Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. yirmi dört saatte bir virgül kırk dört trilyon Shiba Inu, S H I B yeniden uyanıyor mu? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Çok sayıda Shiba Inu hareket halinde, bu da yaklaşmakta olan volatilite artışının işareti olabilir. Yalnızca bir gün içinde çok sayıda S H I B bir virgül kırk dört trilyon ağda taşındı. Bu, S H I B'in volatilite artışına hazırlandığının ve sonunda piyasada yükseliş performansı gösterebileceğinin bir işareti olabilir. Çok sayıda S H I B'in kripto borsaları ve cüzdanlar gibi farklı kuruluşlara gittiğini gördük. Örneğin, bunların çoğu Robinhood ve Coinbase'e gitti. S H I B'in bu kadar hareket ettiğini gördüğümüzde, bu daha fazla insanın büyük miktarda alım veya satmaya hazırlandığı anlamına gelebilir ki bu da doğrudan bir volatilite kaynağıdır. Bu, fiyatın hızlı bir şekilde yükselmesine veya düşmesine neden olabilir. Şimdi S H I B fiyatından bahsedelim. Görünüşe göre S H I B ve tüm kripto piyasası bir düzeltmenin ardından işleri tersine çevirmeye çalışıyor. S H I B'in fiyatı şu anda desteğin hemen üzerinde, sıfır virgül dört sıfır yirmi yedi dolar seviyesinde. Bu seviye gerçekten önemli çünkü S H I B'i sıfır virgül dört sıfır üç dolara yakın tutabilecek tek seviye bu. Fiyat bu seviyenin üzerinde kalırsa yılın en yüksek seviyesine doğru ilerlemeye başlayabilir. S H I B fiyatı için bir sonraki büyük test veya direnç sıfır virgül dört sıfır iki bin dokuz yüz seksen yedi dolar seviyesinde. S H I B'in fiyatı bunu aşabilirse bir sonraki durak sıfır virgül dört sıfır üç bin iki yüz dolara yükselebilir. Ancak sıfır virgül dört sıfır iki bin yedi yüz yedi doların üzerinde kalamazsa, sıfır virgül dört sıfır iki dolar fiyat seviyesinin bir testini görebiliriz ki bu, S H I B'in toparlanamayacağı kritik bir fiyat düşüşüdür. İleriye baktığımızda, eğer S H I B iyi çalışmaya devam edebilirse ve tüm kripto piyasası yükselişe devam ederse, S H I B fiyatının birçok kişinin umduğu gibi büyüdüğünü görebiliriz. Sanki S H I B esniyor ve yeniden koşmaya hazırlanıyor gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.